Kul nefsin zâikatul mevti thumme ileyna turcaun. Sadakallahu azim. Ve bizi Rabbimize yakınlaştıracak amellerle Rabbim bu Ramazan'da ve bundan sonraki hayatımızda buluğa ermeden önce vefat eden çocukların bizim için ne kadar Allah katında aslında faydalı olduğunu anlatmaya gayret edeceğim. Kısa. Ürünlerden, mallardan eksiltmekle, korkuyla ve bizim için belki de en Allah. Allah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Gelmişlerimizin, geçmişlerimizin ruhu için, ehli imanın ve ehli İslam'ın ruhu için, Allah rızası için.